Bu ise yeşil Çiko. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza Çiko ile başlamak istedim. Yakın zamanda yüklemiş olduğumuz videolarda Çiko'ya çok fazla zaman ayıramamıştık. Bilmeyenler ya da çok fazla izleme fırsatı bulmayanlar için kronolojik olarak konuşmaları isimli oynatma listemizden Çiko'nun konuştuğu videoları izleyebilirsiniz. Birçok kuşun söylemediği ve birçok kanalda göremeyeceğiniz farklı türden kelimeler, deyimler, şarkı sözleri söyleyebilmektedir. Kendisi çok akıllı bir kuştur. Şu an üzerinde çalıştığımız yeni bir kelime grubu var. Tam olarak istediğim gibi söyleyemediği için henüz sizlerle paylaşamıyorum. Bu arada sürekli olarak aynı şeyleri söylediği videoları farklı farklı şekilde çekerek sürekli aynı şeyleri paylaşmayı istemediğim için her zaman Çiko'nun konuşmalarını paylaşmıyorum sizlerle. Parantez içinde belirtmek isterim ki sürekli olarak aynı kuşun aynı konuşmalarını farklı videolarla paylaşarak kanalını sürekli büyüten kanalları gördükçe buna bir anlam veremiyorum. Yine de kendi bildiğimden şaşmamak üzere kendi çizdiğim yolda devam etmek istiyorum. Çiko neden diğer kuşlarla birlikte kuş odasında değil farklı bir odada? Kısaca bunu da açıklayayım size. Bıcırık isimli dişi kuşumuz Çiko'yu kovalıyordu. Ona karşı bir ilgi duyuyordu. Ama aynı zamanda Çiko da Figo ve Dino, yani çift olan muhabbet kuşlarımızın erkek olanı Figo'ya karşı ilgi gösteriyordu. Böyle değişik bir durum vardı ortada. Herkes birbirini kovalıyor, başka birisine karşı ilgi gösteriyordu. Bıcırık'ın diğer yavru kuşlarla eş tutması, yavrulardan bir tanesiyle eş tutmasını istiyordum. Figo da Çiko'ya karşı değil, Dino ve yavrularına karşı vakit ayırıp ilgisini kaybetmemesi için ve Çiko'nun da konuşma eğitimlerine sakin bir şekilde devam edebilmemiz için en iyisinin ayrı bir odaya almak olduğunu düşündüm. Az önce dediğim gibi Çiko'nun konuşmalarını kronolojik olarak konuşmaları isimli oynatma listesinden bakabilirsiniz. Henüz değilseniz kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı, görüş ve önerilerinizi yorum yaparak bizimle paylaşmayı, hoşunuza giden videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdi diğer odaya, muhabbet kuşu odamıza geçiyoruz. Burada hatırlayanlar olursa eğer sağında, bize göre sağında Figo ve Dino'nun ilk ağız yavruları, solunda da Bıcırık vardı. Onları birazdan göstereceğim yerde başka bir TV ünitesinin üzerine aldım. Burada çiftimizi ve yavruları tek bıraktım.
Şu an Figo'yu görüyorsunuz. Dino da yuvalıkta. 4 yavruyla birlikte şu an. Bazen dinleniyor, bazen onları besliyor. Figo da bu arada yemlik ve şöyle göstereyim. Kafesin altında görmüş olduğunuz mamalıktan yem yiyerek Figo'ya takviyede bulunuyor, yardımcı oluyor. Sesimi duyduğu için Dino da yuvalığın girişine geldi. Figo ona şu an senin burada ne işin var, geç çabuk içeri çocuklara bak diyor sanırım. Dino da geçmeyeceğim sana ne diyor. Şaka bir yana arkadaşlar. Çok iyi anlaşıyorlar ve yavrularımız çok sağlıklı. Dün dalları vermiştim. Yani elimi sürekli kafesin içine sokarak onları rahatsız etmek istemiyorum. O yüzden dallarının darısı bitti, dalı kaldı. Onu da bu gece yatmadan önce görmüş olduğunuz yumurta mamasına havuç rendelediğim mama kabı ile birlikte kafesten alacağım. Çok fazla kafeste tutmuyorum. 3-4 saat bulunduruyorum mamayı. Şöyle gösterirsem. Bilmeyenler için sarı olan kuşumuz dişi, adı Dino. Diğer kuşumuz yeşil ağırlıklı olan kuşumuz Figo. O da erkek. Yemliklerini ve suluklarını her gün temizliyorum. Değiştiriyorum, yeniliyorum. Şurada görmüş olduğunuz kalamar kemiği var. Hem yumurtlama aşamasında hem de yavrular doğduktan sonra hem anne ve babamızın hem de yavrularımızın kalsiyum ihtiyaçlarını karşılamak için çok önemli. Anne ve babamızdan sonra şu an arkamda bulunan Figo ve Dino'nun ilk ağız yavrularından 3 tanesi ve Bursa'dan çekilişten gelen Bıcırık isimli dişi kuşumuz var. Onlara dönüyorum. Farklı renkte olan kuşumuz Bıcırık. Bursa'dan çekilişten geldi. Dişi bir kuş. Diğer sarı ve yeşil olan kuşlar Figo ve Dino'nun birinci ağız yavruları. 4 kardeşlerdi. Bir tanesini arkadaşıma sahiplendirdim. Bu yavrularımızın da üçü de erkek. Hepsi de çok tatlılar. Biraz fazla gürültü yapsalar da ele alışkınlar. Videomuz bittikten sonra onları da en az bir yarım saat kafesten çıkartarak uçmaları için odada serbest bırakacağım. Şu an için Bıcır'ın ilgilendiği bir yavru yok. Bu üç kardeş olan yavrumuz yaklaşık olarak 3 aylık. Bıcırık da Tahminimce 5-6 aylık, yani aralarında bir 2-3 aylık zaman farkı var. Bundan da bir 3 ay, maksimum 4 ay geçtikten sonra ergenliğe girecekler ve yavaş yavaş içgüdüsel olarak çiftleşme istekleri ortaya çıkacak. Bu dönem geldiğinde kendi doğal şartlarıyla çiftleşmezlerse kızıştırıcı mama ve takviyelerle onların çiftleşmesini sağlayacağım. Tabii öncelikle Bıcır'ın bu 3 erkek yavrudan bir tanesiyle anlaşarak kendisine eş seçmesi gerekiyor. Burada da yavrularımızın gelişimine takviye olması amacıyla yine anne ve babaya verdiğim gibi şöyle göstereyim yukarıda. Yumurta mamasına havuç rendelemiştim. Bir gün daldarı veriyorum, bir gün mama veriyorum. Suluklarına da aynı şekilde bir gün temiz su koyuyorum. Bir gün B vitamini damlatıyorum. Yine yavrularımızın kafesinde de kalamar kemiği var. Şurada görmüş olduğunuz öncelikle sadece bıcırın kafesinde olan muhabbet kuşlarının kafes aksesuarı yapmıştım. O var. Şu an çok kullanan yok ama ara ara yavrularımız onun üzerine gelerek dinlenmektedirler. Büyük bir kafes almıştım. Bu tarafına da şu an yuvalık ve follun içinde olan 4 yavrumuz yem kırmaya başladığında onları da buraya alacağım. Bir ağız yavrular kafesin bir bölmesinde, ikinci ağız yavrular kafesin diğer bir bölmesinde olacak şekilde. Böylece yavrular hem birbirine alışacak hem de aynı kafeste olarak birbirine karşı yakınlaşmamış olacaklar. Bu tünekler, sağlı sollu görmüş olduğunuz iki tünek ve şu aşağıda görmüş olduğunuz uzun olan tünek aynı boyutta. Yalnız kafes aksesuarının tünek tahtası daha ince. Kuşlarınız için kafeste bulunan tünekler tahta olması daha sağlıklı. Aynı zamanda birden fazla ise farklı genişlikte, çapta olmaları kuşlarınızın ayaklarını bazen dinlendirmeleri için iyi olacaktır. Şu an için sizlere aktarmak istediklerim bu kadar. Videomuzun sonunu yavruların kafes kapısını açarak odaya salarak bitirmek istiyorum. Şimdi bu kafesten 2 gün önce ilk kez çıkarmıştım. Şu anda çıkmak isterlerse ikinci kez çıkartacağım. Hatta şu kafesin kapağını kafes tülüyle sabitleyebilirsem tek elimle, elimi sokarak yavruları dışarı çıkartacağım. Henüz çıkış yolunu bulmakta çok iyi değiller. Gelin bakalım çocuklar. Gelin, gel. Gel bakalım. Çık hadi dışarı, uç. Uç hadi. Evet, uçabilirsin. Hadi uç.
Heh. Şşt. Gelin çocuklar. Gelin siz de. Gelin. Gel. Gel bakalım. Bu üç erkek kardeşe henüz isim koymadım. Aslında onları sahiplendirmeyi ya da satmayı düşünüyordum. Fakat bıcırıkla eş yapmaya karar verdikten sonra başkasına vermekten vazgeçtim. 3 kuşa da üçlü isim önerisi olan arkadaşlar olursa yorum yaparak bizlerle paylaşabilirler. Şu an kafese koyduğum tüneklerin de etkisi olabilir. Henüz kafesten çıkma konusunda çok başarılı değiller, alışmadılar. Gelin bakalım. Ha, kardeşinizi görünce geleceksiniz. Gel, gel dışarı çık, yanlış tarafa gidiyorsun. Heh, gel sen de. Gel bıcırık. Evet, bıcırık sona kaldı. Geçen de sona kalmıştı kendisi. Bıcırık gel. Gel bıcırık. Gel. Gel bakalım. Gel. Kafesleri ve tünekleri değiştiği için henüz alışamadılar. Ben de sürekli olarak kafesten dışarı çıkartmadığım için muhtemelen birkaç çıkartmadan sonra alışacaklardır. Gel bıcırık. Gel. Gel. Elimi çıkartmak için aşağı indirdiğimde hemen tüneye konuyorlar. Aslında ben onu dışarı çıkartmak istiyorum. Tabii yolu bulmakta zorlanıyor. Bir saniye. Burası biraz karıştı. Şşt. Bağırmayın. Yavruların anne ve babanın kafesine gittiğini unuttum. Kayıda başlamadan önce kafesin üstünü kapatmam gerekiyordu. Geçin bakalım şöyle çocuklar. Şuradaki gazeteyle Figo ve Dino'nun kafesinin üzerini kapatayım ki yavrularımız zarar görmesin. Bu arada görüntü ve kayıt devam ederken bu işlemi yaptığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz aceleye geldi çünkü Figo bıcırık olsun, Çiko olsun ya da bu üç yavru kendi çocukları da olsa kafesin üstünde ayaklarını yakalayıp çok kötü ısırıyor. Yani kaydı durdurup kafesin üstünü örtmektense bu şekilde yapmak istedim. Bıcırık gel. Gel aşağıdan gel. Gel bakalım. Çıkamadın sen mi dışarı? Heh. Zorla çıkartacağız. Geç bakalım.
Şu an yavruların hepsini dışarı çıkarttım. Burada da daha önce sadece Çiko için yapmış olduğum oyun istasyonu var. Kale ve basket potasının filelerini ısırarak zaman geçiriyorlar. Şu an biraz saat geç olduğu için çok fazla enerjileri olmasa da genelde tüle konuyorlar ya da az önce gösterdiğim, görmüş olduğunuz oyun istasyonunda vakit geçiriyorlar. Şu an için size anlatmak istediklerim, aktarmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Henüz değilseniz kanalımıza abone olarak bildirim zilini açmayı, görüş ve önerilerinizi yorum yaparak bizimle paylaşmayı, hoşunuza giden videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.